Sevgili dostlarım merhabalar. Haydi gelin şu sanatçılarımızın ünvanlarına bakalım. Yani bakarsanız sınavda bilgi verir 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 adamı çıkaramayız ama orada onun ünvanını verir. Aha, aha da bu adamdan bahsediyor diyerek kolaylıkla çıkartabiliriz. Türk Edebiyatı'nda, özellikle Türk Edebiyatı'nda sanatçıların ünvanlarına gelin bir bakalım. Evet, ızdırap şairi olarak bilinir Fuzuli, değil mi? Aşkın verdiği acıdan memnundur kendisi, birazcık mazoşist bir yapısı var. Baki'yi ne olarak biliyoruz dostlar? Şairler Sultanı, Sultanı Şuara. Ama burada tabii şunu söylemek lazım. Baki divan edebiyatının Sultanı Şuarasıdır. Ama soru kökünde çok dikkat. on beşinci yüzyıl diye bir kıyas sınırlama yapılırsa, on beşinci yüzyıl diye bir daraltma yapılırsa, on beşinci yüzyılın Şairler Sultanı, hani Fatih Sultan Mehmet'in sofra arkadaşı vardı ya, Ahmet Paşa. Unutmayalım bu adamı. on beşinci yüzyıl diye bir sınırlama yapılırsa. Hiciv Üstadı, hani <laughs> eserlerinde babasını bile hicveden Nefi. Hacı Kalfa olarak bilinir Katip Çelebi. Zevk ve eğlence şairi, Lale Devri şairi Nedim. Vatan şairimiz, Hürriyet şairimiz Namık Kemal. Şairi Azam yani büyük şair Abdülhamit Tarhan. Tezatlar şairidir aynı zamanda. Üstad olarak bilinir Recaizade Mahmut Ekrem. Mistik şairdir Necip Fazıl Kısakürek. Milli şairdir, Türk şairidir Mehmet Emin Yurdakul. Sokağı edebiyatımıza getiren romancı Hüseyin Rahmi Gripinal. Ne için? Sokak için, sokakların derdi için, değil mi? Server Bedi olarak bilinir Peyami Safa, para kazanmak için yazdığı eserlerinde. Ağıtlar şairi olarak bilinir Recaizade Mahmut Ekrem, özellikle oğlunun ölümüyle. Bayrak şairidir Arif Nihat Asya, Bayrak Asya, böyle kodlamıştık. Bağ Bahçegil, bağımızın bahçemizin şairi, evler şairi Behçet Necatigil. Kim vardı değerli dostlarım? Odalar şairi. Tahsin Nahit miydi? Tahsin Nahit diye hatırlıyorum. Eğer yanlışsa yorumlar kısmına yazın. Bir de oda, pardon, adalar, odalar, odalar şairi, evet. Odalar şairi. Ee, bir yanlışlık varsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Yusuf Ziya Ortaç Çimdik olarak bilinir. Refik Halit Karay mizahi çalışmalarında kirpiği kullanır. Ahmet Mithat Efendi kırk beygir gücünde yazı makinesi, değil mi? Bu adamın bir ünvanı daha vardı. Ha, Hace-i Evvel. Evet, Hace-i Evvel. Yani ilk öğretmen, değil mi? Evet. Ölüm şairidir. C S T. Ceset. Cahit Sıtkı Tarancı. İstanbul öykücüsü olarak bilinir Sait Faik Abasıyanık. Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın kullandığı mahlası Halikarnas Balıkçısı. Faruk Nafiz Çamlıbel, Deli Ozan, Çam Deviren.
Efendim, Ankara'nın nesi güzel? Tabii ki İstanbul'a dönüşü diyen Yahya Kemal Beyatlı İstanbul şairi olarak bilinir. Evet, Türk Edebiyatı'nda ünvanları bilinen sanatçılarımız bunlardır. Benim söylemediklerim varsa yorumlar kısmına yazarsınız dostlar. Evet, kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.